Yıllardır rock and roll grubu Van Halen'ın sahne aldıkları her konserde kulise bir kase M&Ms bırakılmasını ve içindeki kahverengi M&Ms drajelerin çıkarılmasını şart koşan bir sözleşmesi olduğuna dair bir hikaye dolaşır. Eğer kasede kahverengi M&Ms kalırsa, bunu odayı dağıtmak ve konseri iptal etmek için bir bahane olarak kullanırlardı. Peki bu bir şehir efsanesi mi yoksa hikayenin arkasında bir şeyler mi var? Her Şey Her Yerde günlük podcast'in bu bölümünde şaşırtıcı gerçeği öğrenin. Ortalıkta dolaşan her türden şehir efsanesi var ve bunların çoğunun gerçeklikle hiçbir alakası yok. Örneğin Paul McCartney'in öldüğü ve yerine bir dublörünün geçtiği ve Abbey Road albümünün kapağında bu gerçeğin ima edildiği gibi şeyler. Ya da Phil Collins'in In the Air Tonight şarkısını bir adamın boğularak ölüşünü izlerken yazdığı gibi. Ya da Tupac Shakur'un kendini ölmüş gibi gösterdiği. Ya da Richard Gere'in, ya da bunu boş verin. Mesele şu ki, genellikle gerçeklikle hiçbir ilgisi olmayan hikayeler ortalıkta dolaşıyor. Van Halen'ın hikayesi, grubun tüm kontratlarında sahne kulisine bir kase M&M'sin bırakılmasını ve tüm kahverengi drajelerin çıkarılmasını şart koşmasıydı. Kasede kahverengi M&Ms varsa, konserin tamamı iptal edilebilir ve grup odayı dağıtabilirdi. Bu efsane, kendini çok beğenen ve işlediği cinayetin yanına kar kalacağını düşünen bir ünlünün uydurabileceği saçma bir şey gibi geliyor kulağa. Bu olayda efsane aslında doğruydu. Van Halen'ın sözleşmelerinde böyle bir madde vardı ve yeni bir mekana geldiklerinde kontrol ettikleri ilk şeylerden biri M&Ms olurdu. Kahverengi M&M's'lerin çıkarılmasının sebebi zor görünmek değildi. Mekanların sözleşmeyi gerçekten okuduğundan emin olmak için bir kontrol niteliğindeydi. Van Halen 1980'lerde turneye çıktığında, bir konser için en karmaşık teknik gereksinimlerden birine ve buna bağlı olarak konser tarihindeki en büyük sözleşmelerden birine sahiptiler. Turne sahnesi son derece ağırdı ve aydınlatma sistemi, bir turne konseri tarafından şimdiye kadar kullanılan en büyük ve en çok güç tüketen sistemlerden biriydi. Van Halen, büyük prodüksiyonları daha küçük üçüncül pazarlara taşıyan ilk gruplardan biriydi. Sahne alacakları mekanların çoğu bu kadar büyük bir prodüksiyonun gereksinimlerine alışkın değildi ve bazıları gereksinimleri karşılayamıyordu. Kahverengi M&M's'lerle ilgili talep, mekanın sözleşmeyi gerçekten okuduğundan emin olmak için bir kontrolden başka bir şey değildi. Eğer kahverengi draj bulurlarsa, tüm elektrik ve fiziksel altyapıda bir kontrol yapmak zorunda kalacaklarını biliyorlardı. Ayrıca kahverengi M&Ms bulurlarsa, bunu soyunma odasını dağıtmak için bir fırsat olarak kullanacaklardı.
David Lee Roth otobiyografisinde grubun Pueblo, Colorado'da bir üniversitede sahne alacağı bir zamanı anlatır. Yeni kauçuk bir zemin döşemişlerdi ve sözleşmeyi dikkatlice okumamışlardı. Tabii ki kuliste kahverengi M&Ms drajelerin olduğunu görünce bir şeylerin ters gittiğini anlamışlardı. Haklıydılar da. Sahnenin ağırlığı kauçuk zeminin taşıyabileceğinden çok daha fazlaydı ve tüm yapı zemine 15 santim batarak yarım milyon doların üzerinde bir hasara yol açtı ki sözleşmeyi gerçekten okumuş olsalardı bu durum önlenebilirdi. Grup tepki olarak soyunma odasını darmadağın etti. Medya iki hikayeyi birbirine karıştırdı ve grubun kuliste yarım milyon doların üzerinde zarar verdiğini bildirdi. Grup hikayenin devam etmesine izin verdi çünkü gelecekteki mekanların, kahverengi M&Ms kısmı da dahil olmak üzere sözleşmeyi ciddiye aldıklarını bilmelerini istiyorlardı. Bu konuyu araştırırken iki farklı yola saptım. Bunlardan ilki ünlü kontrat yazarlarının durumuydu. Bunlar ünlü isimlerin sahneye çıktıklarında yaptıkları tuhaf taleplerdir. Bunların çoğu, Van Halen'ın yaptığı gibi teknik kontrat kontrolleri değil, adam bulmakta zorlanmalarından kaynaklanıyor. Bazıları gerçekten garip. Örneğin, David Hasselhoff sahne arkasında kendisinin tam boyutlu bir maketini ister. Prince bir keresinde Londra'daki O2 Arena'da bir dizi konser verirken, kendisi için 5 yatak odalı lüks bir ev inşa edilmesini istemiştir. Joe Jonas bir şehre vardığında bir değil, iki değil, 12 yavru köpeğin kendisini karşılamasını ister. Mariah Carey, kullanılmış sakızlarını atmakla görevli birinin hazır bulunmasını ister. Justin Timberlake, tüm otel katının kendisine ait olmasını ve her 2 saatte bir kapı kollarını dezenfekte edecek birine ihtiyaç duyar. Christina Aguilera kuliste soya peyniri ve Flintstone çiğnenebilir vitaminlerin bulunmasını ister. Jack White odasında bulunmasını ister ama bu konuda o kadar titizdir ki sözleşmeye tüm guacamole tarifini dahil ettirir. Ancak en iyi kılavuz Foo Fighters'ın olabilir. Foo Fighters, kendileri ve ekipleri için gerekli olan her şeyi içeren 15 sayfalık bir sözleşme ekine sahip. Tüm noktaların arkasındaki gerekçeleri açıklamaktan da geri durmuyorlar. Örneğin, taleplerden biri şu şekilde ve aynen aktarıyorum. Vejetaryenler, evet Haçlı seferleri dünyayı onların üzerine kurmadı, bu yüzden umursuyormuş gibi yapmalıyız. Ciddiyim, fırında patates kabul edilebilir bir akşam yemeği olamaz. Eğer bir basketbol salonunun arka tarafındaki bir banka toplantı odasında bir tane daha fırında patates tezgahı kurulduğunu görürsem Jeffrey Dahmer gibi personelin ve çevremdeki herkesin canına okurum. Veya şu şekilde çeşni istemek, çeşniler. Muhtemelen öğle ya da akşam yemeklerinde tıka basa doymuş olacağımızdan, radikal mutfağınızı geliştirmek için bir sürü yeni açılmamış çeşniler koymaya ne dersiniz? Alice Cooper'ın hardal şişesinde bıraktığı son sos damlasını istemiyoruz. Foo Fighters'ın sözleşme ekini okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Son derece eğlenceli. Bu hikayenin beni götürdüğü ikinci yol ise M&Ms drajelerinin tarihiydi.
1941'de M&Ms ilk piyasaya sürüldüğünde 5 renkten oluşuyorlardı. Kırmızı, sarı, yeşil, kahverengi ve mor. Çoğu insan orijinal M&M's'lerin 1949'da mor olanların çıkarılıp taba rengi konduğunu bilmiyordu. 1976'da kırmızı M&Ms, kırmızı gıda diyetinden kaynaklanan kanser korkusu nedeniyle çıkarıldı ve turuncu ile değiştirildi. 1986 yılında Kırmızı M&M's'lerin Restorasyonu ve Korunması Derneği adlı bir grup, kırmızı M&Ms drajeleri geri almak için mücadele etti ve başarılı oldular. 1995 yılında taba rengi M&Ms drajeler maviyle değiştirildi ve bugün sahip olduğumuz renkler ortaya çıktı. Kahverengi renkli M&Ms drajeler eskiden en yaygın renkti. M&M's'in web sitesi 1997 yılında renklerin dağılımını rapor etmiş ve kahverengilerin %30 ile en yüksek yüzdeye sahip olduğunu belirtmiştir. Artık verileri yayınlamayı bıraktılar ama 2017'de bir istasyon MM renklerinin kendi analizini yapmaya karar verdi ve kahverenginin artık renklerin yalnızca %13'ünü temsil ettiğini buldu ki bu en düşük yüzde. Bu da demek oluyor ki, eğer Van Halen grubu tekrar bir araya getirmeye karar verirse ve 1980'lerde yaptıkları gibi aynı sözleşmeyle turneye çıkmaya karar verirse, mekanların tüm kahverengi M&Ms drajelerini kaldırma taleplerini karşılamaları neredeyse %66 daha kolay olacak.
Spotify veya Apple Podcasts üzerinden bir yorum bırakarak veya abone olarak programı destekleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bırakacağınız basit bir yorum bile programın diğer podcastler arasında keşfedilmesine yardımcı olabilir. Lütfen abone olun ve merakınızı yitirmeyin.